Kastamonu lahikası sayfa 47, mektup 31 Envar Neşriyat'a göre. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Çok aziz ve çok kıymetli müşfik fedakar Üstad-ı Azam Efendim Hazretleri. Ahmet Nazif Çelebi ağabeyin bir mektubu bu. Hazineler dolusu mücevherattan daha fazla, hatta bu fani dünya hayatının zinetleriyle ölçülemeyecek derecede kıymettar mektubunuzu mübarek Ramazan-ı Şerif'in 23. günü akşamı iftardan 10 dakika evvel postadan aldım. Cenab-ı Hak kabul buyursun. İki iftarı birden yaptım. Elhamdülillahi hâzâ min fazlı Rabbi. Üstadın Ahmet Nazif Çelebi abiye göndermiş olduğu mektup Ramazan-ı Şerif'in 23. günü akşam eline geçiyor. Ahmet Nazif Çelebi abi de iki tane iftar yaptığını ifade ediyor. Bu biri mektup, birisi de normal iftar. Evvelce yazdığım uzun satırların malayani ve boşluğundan fazla meşgul ettiğimden ve gerek bizim ve gerekse mübarek Zekeriya kardeşimizin kıymetsiz, değersiz hediyelerini mezuniyetsiz kabul ederek takdim etmek cesaretinde bulunduğumdan mütevellit aziz üstadımın ademi kabul ve hoşnutsuzluğuyla tekdiratına maruz kalacağımdan korkarak intizardayken müvezzi iki mektup verdi. Müvezzi dağıtıcı, vaaz eden, dağıtan. İftar vakti olduğundan ayakta zarfı açtıktan sonra kıymet takdir edemeyeceğim çok şirin ve cazip olan hattı fazilaneniz sanki korkma diye hitap ediyormuş gibi tebessüm ederek gözüme ilişince sürurumdan okuyamadım. Hemen haneme koştum, iftar ile okumaya başladım. Daha önceki mektuplarda Ahmet Nazif Çelebi ağabey üstada mektup yazıyor ve o mektup içerisinde göndermiş olduğu bazı hediyelerin kabulünün noktasında ki gelecek, bu mektuptan sonra gelecek yüksek ihtimal. Üstada yapmış olduğu açıklama var ve o açıklamanın uzunluğuyla beraber üstadın hayatında böyle çok fazla vakit aldığını, hayatından çok fazla vakit kopardığını, onun meşgul ettiğinden dolayı bir üzüntü ve korku hali varmış. Mektubu açarken de o korkuyla mektubu açmış da sanki o mektup üstad ona o mektupta sanki korkma diye hitap ediyormuş gibi tebessüm ederek gözüme iliştiğini söylüyor mektubun. Mektup içerisinde almış olduğu manaları ifade edecek. Diyor ki sevgili ve müşfik üstadım Muhyiddin Arabi Hazretlerinin tebşiratı hatırıma geldi. Zat-ı fazilanelerindeki gördüğüm şevket pederanenin o büyük zatın haber verdiği şevket pederaneyi haiz bulunduğunuza iman ettim. Kadir-i Mutlak Hazretleri siz üstadımızdan kat kat razı olsun ve bizleri de hizmetinizde ve hizmet-i Kur'an'da daim ve sabit eylesin ve üstadımızın kıymetli ve kutsi işaretlerine ve kıymetli dualarına mazhar eylesin. Amin bi hürmeti seyyidil murselin. Muhyiddin Arabi Hazretleri Veyahut da namı diğer İbn Arabi diye bilinen o zattan rivayet edilen bir manada ahir zamanda tecdid vazifesini yapacak olan zatın en büyük hususiyetinin şefkat olduğu söylüyor o zat. Ahmet Nazif Çelebi abi çok dikkatli bir zat. Yani enteresan bir şekilde mesela ayetleri okurken de bunu çok net gözüküyor. Çok derin bakış açısına sahip. Üstadın o mektubundan, o şefkatli mektubundan hemen Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin o ahir zamanda gelecek olan zatın şefkatli bir zat olacağı, yani şefkat merkezli bir hizmet yapacağı ki Risale-i Nur'un temel düsturuna bir tanesi değil mi? Şefkat malum. Hemen ona atıf yapıyor. Hemen oraya intikal ediyor ve Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin ifade etmiş olduğu manayı ben adeta sizin mektubunuzda ve hayatınızda müşahede ediyorum diyor. Ve böylece bu hizmetin de ne kadar kutsi bir hizmet olduğunu yine oradan çıkartıyor ve bu hizmette Cenab-ı Hakk'ın kendisini sabit eylemesi, daim eylemesi için üstadın da dualarına mazhariyeti noktasında duada bulunuyor. Yani çok enteresan bir şeyi var. Kaç mektupta onu temaşa ediyorum. Müthiş deruni bir bakış açısı var yani Ahmet Nazif Çelebi abinin. Şefkatli üstadım, hizmeti Kur'an'da ve Risale-i Nur'un neşriyatındaki zerre-i vahide kabilinden olan mesainin nezd-i âli üstadenelerinde hüsnü kabule mazhariyeti, zayıf ve aciz, fakir hizmetkarınız, iktidarsız, idraki nakıs, ihatası dar, şuuru muhtel talebinizi ne derece sevinç ve sürura kalbettiğini tarif edemem. Böyle manevi ve kutsi takdirata mazhar buyurulan ve bizim gibi günahkarlara 30 senelik iştiyakla 10 senelik münacat ve niyaz mukabilinde siz üstadımızı ihsan buyuran ve kullarının isyanlarına bakmayarak her istediklerini bilen, işiten ve belagan ma belaga veren, bütün mükevvenatı yedi kudretinde tutan, her şeye sahip ve malik ve hakim bulunan Cenab-ı Hak Feyyaz-ı Mutlak Hazretlerine ne suretle hamd ve şükür edeceğimi bilemiyorum. Yani yine kendisine düşen cüzi bir hizmetten dolayı duymuş olduğu memnuniyeti ifade ediyor. Şükür ile. Cüzi bir hizmet düşüyor ve buna mukabil çok ciddi bir şükür var mektup içerisinde. Ya buradan da bir şunu çıkartmamız lazım. Yani bakın içinde bulunduğumuz hizmet 33 ayeti Kur'an'ı ile müjdelenmiş. 33 ayeti Kur'an'ı bu asrın bu hizmetine bakıyor. İmam Ali radıyallahu anh'ın işareti var. Gavs-ı Azam'ın işareti var. Himmeti var bu hizmet üzerinde. Ve bu hizmet bizim gibi naehil insanlara, günahkar insanlara düşmüş. Yani emin olun ki şundan bir belki 100 sene, 150 sene önce gideydik, bizleri böyle hizmet sahasına almazlardı yani.
Gerçekten almazlardı. Buna emin olun. Öyle bu dünya bir dünya günahlarla, zaaflarla beraber bizi öyle tekkenin içine sokmazlardı yani. Ya giderdin gelirdin sohbetlere gider gelirdin böyle abi. Hasta ile gireceksin. İşte işin merkezinde olacaksın vesaire ondan sonra olmazdı. Ama hani diyor ya ihsan ilahi olarak konulmuş bizim omuzumuzda bu hizmet. Hepimizin omuzuna ihsan ilahi olarak konulmuş. Yani kendi cüz-i ihtiyarıyla, iradesiyle bu hizmete giren kişi yoktur. Yani Cenab-ı Hak bir şey vesile kılmıştır. Bir şeylere vesile kılmıştır. Bazen bir ölüm olur. Bazen bir sen söyle ruhi kalbi sıkıntı olur. Bazen bir ya bir şeyler yapmak lazım maneviyat noktasında bir arayış olur. Bir şeyle sen bu şeye itilmişindir. Girersin buraya. Buraya girmek ayrı meseledir. Bir de böyle has dairede üzerine vazife düşmesi ayrı meseledir. İşte şimdi dershane temizliği olsun, sair hizmet, kitap okumak olsun, ders anlatmak olsun, çay koymak olsun. Bütün bunların hepsi aynıdır. Bunlar arasında fark yoktur. Yani ders anlatanla çay demleyen arasında hep ben söylüyorum fark yoktur. Tabi ders anlatan kişi daha önde olunca genelde onun üzerine bina edilir. Mesela teneffüs vakti deyince Hasan Yenidere akla gelir. Yani Hasan Yenidere üzerinden gözükür her şey de. Aslında bütünün bir parçasıdır yalnızca. Yani ama önemli olan nedir burada? Ne yaptığın değil. Zaten sen burada olmakla çay demlemek arasındaki aradaki farkı tefrik edip seçme yapıyorsan sen manayı anlayamamışsındır. Mesela ben bununla ilgili çok derim ya şey yaşamıştım yani. Geçmişte de mesela adam diyor işte ya sizin derste 30-35 kişi geliyor. Bizim derslere 5 kişi 10 kişi geliyordu falan demiş adam yani. Adamın aleminde zahiri muvaffakiyet var. Yani az kişinin gelmesi hizmetin makbuliyeti olmuyor gibi gözüküyor. Veyahut da işte bir başkası işte biz hep arkayı topluyoruz. Yani bir şey yapmak istiyoruz. Yani hep arkada kalıyoruz gibilerinden. Bu hesaplarla, kitaplarla hizmet olmaz. Sen farkında olmadan başka şeylere talip olmuşsundur. O yüzden yapmamız gereken şey nedir? Çay demlemekle ders anlatmak arasında fark yoktur yani. Tuvalet temizlemekle ders anlatmak arasında fark yoktur. Bu manayı yakaladığımız anda üzerimize düşen cüzi vazife neyse onunla şükrederiz. Ve verilen cüzi vazifeye değil, külli hizmet içerisindeki cüzi vazifeye bakacaksın. Bak şimdi burası çok önemli. Sana cüzi bir hizmet düşmüş sana. Yer süpürmektir. Salonu süpürmektir. Ya bu ne ya ben salonu süpürüyorum değil. Bak çok külli bir hizmette cüzi vazife düşmüş sana. Noktayı nazarın külli hizmet olacak. Yani içinde bulunduğun hizmet olacak. 33 ayette Kur'an'a işaret edilmiş, İmam Ali radıyallahu anh'ın işaret etmiş olduğu, Gavs-ı Azam radıyallahu anh'ın işaret etmiş olduğu bir hizmet içerisinde sana cüzi bir pay verilmiş. Elhamdülillah ne büyük bir nimettir dememiz lazım. Veyahut da <clears throat> mesela sen bir temizlik görevlisisin. Okuldaki temizlik görevlisi hademe olarak bilinir ya.
Bir de Cumhurbaşkanlığı sarayına temizlik görevlisi olsan. Hangisini daha rahat söylersin? Değil mi? Aha, temizlik görevlisi. Nerede? Cumhurbaşkanlığı sarayında. Oo. Hemen değil mi? Ben bir temizlik görevlisiyim. Nerede? Okulda. Ha, oluyor değil mi? Halbuki aynı şeyi yapıyorsun. Ya orada temizlik, orada temizlik. Ama önemli değil. Temizlik yaptığın yerin önemi yok. Temizlik yaptığın kurumun önemi var. Bak çok güzel mana oldu elhamdülillah. Değil mi? Bak temizlik yaptığın kurumun önemi var. Şimdi siyasi bir mana çıkarmasınlar da. Yani kurumun önemi var. Şimdi ben Hizmet-i İmaniye ve Kur'aniye de 33 ayeti Kur'aniye'nin işaret etmiş olduğu, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın işaret etmiş olduğu, Hazreti Gavs-ı Azam'ın işaret etmiş olduğu bir hizmet sahası içinde büyük bir, sen söyle şahs-ı manevide, büyük bir ahir zamanın en büyük iman ve Kur'an hizmetinde sana bir çay demleme, sana bir yer süpürme vazifesi düşmüş. Elhamdülillah. Ders anlatma vazifesi düşmüş. Elhamdülillah. Ama emin olun ki hem vallahi hem billahi hem tallahi fark yoktur. Yoktur yani. Benim alemde hiçbir zaman olmadı elhamdülillah. Allah hep böyle daim etsin hepimizi de. Olmasın yani. Şimdi böyle bir hizmet düşmüşse bizim yapmamız gereken şey ne? En ufak vazife en büyük görmek. Himmetimizi âli tutmak, savsaklamamak, gereksiz görmemek, boş vermemek, İhsan-ı ilahi olarak omuzuna koyulmuş bir hizmeti mutlaka taşıma noktasında azami gayret göstermemiz lazım. İşte Ahmet Nazif Çelebi abi de bunu ifade ediyor yani. Ne kadar şükretsem, hamd etsem diyor ondan sonra karşılığını ödeyemem. Böyle bir hizmet içerisinde. Allah bize de bu şuur nasip etsin. Kıymetli üstadım, siz tavassut buyurunuz. Yani aracı olunuz. Değersiz hizmetimizle pek az ve kısa olan şu dünya hayatı içinde belki bir katre mesabesindeki hamd ve şükrümüzü takabbelallah sırrına mazhar buyursun inşallah. Cenab-ı Hak inşallah hepimizin de bu cüz'i hizmetlerini külli olarak kabul etsin. Kusurlarıyla kabul etsin. Güzel bir dua. Mektubat Risalesi'nin ikinci mektubunu daima hatırlayarak bu emirlerinize riayet etmeye çalıştığım halde bir mücbiri gaybi bendenizi tahrik ederek, yani hediyeyi mukabelesiz bütün ömrümde kabul etmediğinize muhalif olarak ikinci mektuba muhalefete sevk ediyor. Niyetim halis, sadakat ve merbudiyetim ciddi ve çok sağlam. Her türlü riyadan ari, hiçbir maddi menfaate matuf ve müstenit olmayan, Allah rızası yolunda Kur'an namına Risale-i Nur'a hizmet gayesine matuf ve bilhassa bizim gibi aciz, asi ve günahkarların hidayet ve irşat ve isaline ve ehli dalaleti ve ehli bid'ayı tariki hakka davet eden hakaiki imaniye hadim bir kutsi zat bizlere ve memleketimize vediyetullah olarak ihsan buyurulmuş.
Kıymetli misafirimiz nasıl ki biz günahkarların manevi yardımına koşuyor, gece ve gündüz mağfiret-i ilahiye ve irşadımıza çalışıyorsa, bizler de bu aziz misafirimizin maddi yardımına seve seve ve iştiyakla ve ancak Allah için koşmak ve çalışmak vazifesiyle mükellef bulunduğumuzu hissediyoruz. Hem bizlere Kur'an ve Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam emrediyor. Teavenu, yani yardımlaşınız. Gurabaya muavenet. Şimdi şurada duralım. Burada ikinci mektuptan bahsetti. İkinci mektup malum. Mektubat Risalesinde kitabında geçen istinayı anlatan ve Risale-i Nur hizmetinin belki de temel düsturlarından olan istiğna, yani kimseden yardım talep etmeme. Maalesef bu zamanda acayip şekilde terke uğrayan bir düstur oldu bu. İstinanın önemi çok büyük. Çünkü istiğna hizmetin içerisindeki bütün ihlası muhafaza eden ve ona hiçbir şüphe değdirmeyen bir düsturdur. Paranın girmiş olduğu yerde şüpheler başlar. Hizmet üzerine ciddi ondan sonra şüpheler uyanmaya başlar. Bir, neden? Artık burada rıza lillah için bir şey yapıldığı anlaşılmaz. Bunlar para kazanıyor olurlar. Para kazanıyorlar. Böyle. Hatta insanlar leke atmaya, affedersiniz çamur atmaya çok meraklı. Maalesef. Bir. İkincisi, para almış olmaya başladığınızda artık yavaş yavaş emir almaya da başlarsınız. Ben size para vermişsem siz artık bana göre oynamaya başlarsınız. Bu mecburdur. Hele ki böyle mesajlarla insanlardan para dilenmek, yardım dilenmek, işte böyle 3 katlı, 5 katlı medrese yapacağım diye insanlardan yardım talep etmek Risale-i Nur hizmetinde olmayan bir şeydir. Bunu yapan yerlerin Risale-i Nur hizmetinin uzaktan yakın alakası yoktur. İstediği kadar elinde kitapları dolaştırsın hiç önemli değil. Yapılamaz. Kim yapıyorsa yanlış yapıyor. Düstura aykırı hareket ediyor ve Risale-i Nur'un Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin ayetlerden ve hadislerden çıkarmış olduğu hizmet düsturlarına ihanet ediyor. Yani bugün bu hizmetin sonu patlayacaktır yani. Şimdi artık mesajla para istiyorlar. Ayrı mesele yani. İBAN numaraları havalarda uçuşuyor vesaire. Yani ama şimdi bak bu mektupta Ahmet Nazif Çelebi abi üstada yardım etmek için bir miktar para ve yardım göndermek istiyor. Ve ikinci mektubu da özetliyor adeta. Yani ben ikinci mektubu biliyorum. Siz istinanız var. Bunu da çok haklı sebeplere bina ediyorsunuz. Ama siz bizim için gece gündüz koşturan insansınız. Bizim de size maddi ve manevi yardım yapma gibi bir mükellefiyetimiz var diyor. Bu hem Kur'an'ın hem de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bir tavsiyesi ve emri diyor.
Bak çok güzel yani, meseleye çok güzel yaklaşıyor yani. Değil mi? Yani alın Allah rızası için falan değil yani, bak çok ilmi bir cevap veriyor. Ve devam ediyor bak mektup. Af dilerim kıymetli ve sevgili üstadım. Bilirim ki hediyeleri kabul etmiyorsun. Fakat zekat ve sadaka gibi muaveneti arkadaşlarımızın ısrarı üzerine yazmaya mecbur oldum. Hem de maddi ihtiyaçlarınıza ikametgah kirası, odun ve kömür gibi mübrem ihtiyaçlar için lazım olduğunu düşünmüştüm. Esasen kaide-i üstadeneleri bozulmamak için arkadaşlarıma daima tavsiye ve telkinatım hiçbir maddi menfaat düşünülmemesidir. Çünkü din dünyaya alet olamaz. Ve din vasıtayı cer ve maddi menfaati katiyen kabul edemez. Hatta Risale-i Nur'un neşriyatında kimsenin minnetini almamak için kıymetli üstadımı taklit ederim diyor. Tamam mı? Yani bunca sen söyle ifadelerin altında üstada yardım himmeti var, himmet niyeti var ama üstad kesinlikle kabul etmiyor. Ne demek ki bize de böyle insanlar gelecek. Yani yarın bir gün hizmet sahasında ilerlediğin zamanlarda illaki insanlar gelip size para vermek için uğraşacaklar. Yani kitabını okumaz, derslere gelmez, hizmet dairesinde hiçbir şekilde vazifeni ifa etmez ama parayla kendini rahatlatmak için insanlar gelecek. Bunlar size iyi paralar da getirecekler. Yani bunları yaşayacaksınız ömrünüz varsa. Ya duruşunuzu bozacaksınız, çingene olacaksınız. Ya da diyeceksiniz ki bana para lazım değil kardeşim, bana para verme diyeceksin. Hem hizmetin izzetini muhafaza edeceksin hem de ihlasını muhafaza edeceksin. Ama zordur yani para imtihanı zordur. Yani para büyük imtihandır hizmet sahası içerisinde. Maalesef hele bu zamanda böyle kameralar vesaireler böyle masrafların artmış olduğu bir zamanda bunu muhafaza eden kaç kişi vardır dersek azdır. Peki hiç mi almayacağız? Hiç almayacağız olur mu kardeşim? Bu elektrik neyle yanacak ya? Saçmalama yani. <laughs> Ölçüyü kaçırıyoruz. Biz kimseden para almıyoruz. Tamam, adam der ki o maşallah kamera Sony, tamam mı, işte 60-70 bin lira. Bilgisayar 30-40 bin lira. Kimseden para almıyoruz. İyi de nereden geliyor bu? Demez mi? Der değil mi? Siz çalışmıyorsunuz. Değil mi? Siz para almıyor musunuz? Demez mi? Der. Biz herkesten para almıyoruz kardeşim bak. Burayı kaçırma. Ayarı bozma. Dengesizlik yapma. Muvazenesizlik yapma. Ben herkesten para almıyorum. Benim burada 15 sene, 20 seneden beri beraber yürüdüğüm daha arkadaşlarım var. Bunlar benden daha iyi risale bilen insanlar. Vitrinde gözükmemeleri, onların burada olmaması, sizin bilmemeniz, onların sen söyle tanımamanız benim şeyim, sizi alakadar etmez yani. Herkes yaptıklarını söyleyecek diye bir kaydı yok, doğru mu? Biz herkesten para almayız.
Ama Yunus Emre bu hizmete sahip çıkmış, kitabını okumuş, davasına sahip çıkıyor, derslerine geliyor. İlla ki Yunus Emre buranın çayına, çorbasına yardım edecek. Maddi imkanı varsa ben diyeceğim ki Yunus Emre bizim hizmetimiz var, kamera almamız lazım. Bir para ver bize değil mi? Yunus Emre çıkacak, parasını verecek varsa. Ama atıyorum mesela şimdi sen söyle Mehmet Ali diyelim. Sen söyle kitap okumuyor. Haftada bir gün derse geliyor. Getirdi bana para verdi. Abi al bu hizmeti kullan. Hemen kardeş almıyoruz. Alamayız yani. Tamam mı? Bunu atladın mı artık talep etmeye başlıyorsun. Ve hizmete leke sürmeye başlıyorsun. Bırak elinde bu kitapları. Ne halin varsa gör. Dilencilik yap bana ne? Ne halin varsa gör. Ben sana karışmam ki. Ama bu kitaplar varsa beni de bağlıyorsun. Biz para alırız. Aldığımız kişiler dava arkadaşlarımızdır bizim. Öyle dava arkadaşlarımdan alacağım tabii. Ne yapacağım yani? Buranın da bir hakikati var. Bak çay içiyoruz işte. Değil mi? Ölçü kaçırmayacağız. Kıymetli müşfik üstadım, şu kadar var ki hizmetkarınız üstad namına değil, kıymetli ve garip bir misafiriniz namına rıza lillah maddi yardım etmek istiyoruz. Hem manevi zarar görmemeniz için kuvvet ve kudret ve azamet sahibi Cenab-ı Allah'a niyaz ve tazarrü ederek dergah-ı ilahiyesinde hüsnü kabule mazhar eylemesini dua ediyoruz. Kıymetli üstadım, bayramda ziyaret ve arzı tazim makamına kaim olmak üzere bütün arkadaşlarımızla beraber hem Ramazan-ı Şerif'i hem Leyle-i Kadir'i hem mübarek İd-i Fıtr'ı, İd Bayram, Fıtr, Ramazan Bayramı. Risaletün Nur'un umum talebe ve şakirtleri ve Kur'an'ın kıymetli hizmetçileri makamında hükmünde kıymetli üstadımızı tebrik eder. Cenab-ı Hak'tan daha çok kardeş ve arkadaşlarımızla birlikte siz ve üstadımız başımızda olarak Ramazan-ı Şerif'in emsal-i kesiresiyle müşerref olmaklığımızı niyaz ve tezahür eyleriz. Ve mübarek iki ellerinizden öperek dua hayrenizi ve kutsi irşatlarınızı istirham eyleriz. Kıymetli üstadımız, daim kutsi duanıza muhtaç, günahkar, hizmetkar talebiniz Ahmet Nazif Çelebi.